Al başına çal!
Yıllardır sorunlarla boğuşan eğitim sistemini yapboz tahtasına çeviren AKP hükümetinin eğitimde 4+4+4 dayatmasının yasalaşması sürecinde olduğu gibi eğitimde yaşanan sorunları daha da derinleştirecek olan bu son hamlesini kabul etmek mümkün değildir. Yıllardır eğitim emekçilerinin, öğrencilerimizin ve velilerin taleplerine kulaklarını tıkayan Milli Eğitim Bakanlığı'nın eğitim sistemini yeni bir kaosun içine itmesinin bedelini sadece eğitim ve bilim emekçileri değil, tüm toplum ödemek zorunda kalacaktır. Bu nedenle Türkiye Büyük Millet Meclisi mücadeleyi başta eğitim sendikaları olmak üzere en geniş toplum kesimleriyle ortaklaştırmak gerektiği açıktır.
Yılgınlık yok, direniş var. Yılgınlık yok, direniş var. Yılgınlık yok, direniş var.